Ben Bilal Yilmaz. Ofis Adam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere şirket kurmadan satış yaparsak ne olur? Bu konuyla alakalı sohbet edeceğiz. Bununla alakalı bildiklerimizi sizinle paylaşmaya çalışacağız. Şirket kurmadan satış yaparsak, ticari bir faaliyette bulunursak, gelir elde edersek ne olur? Yakalanmadığınız sürece bir şey olmaz.
Elimizde güçlü bir koz var: Yakalanmamak.
Ama yakalanırsanız kötü olur. Kötüden kastımız nedir? Normalde ödemeniz gereken yüzde on sekiz K D V vardır. yüzde yirmi gelir vergisi vardır. Bir kere geriye dönük bunları sizden bir alırlar. Sonra en az bu tutarın iki katı kadar size vergi zayi cezası keserler. Sonra sizi bırakırlar mı?
Cin.
Bırakmazlar. Bunu ödemenizi isterler. Siz bu dönem içerisinde normal ticaret yapıp da kazandığınız para ya da
Ticaret yapmak için bazı.
o yüzden eğer bir ticari gelir elde ediyorsanız mutlaka bunun vergisini vermeniz gerekiyor. Airbnb'ciler, YouTuber'lar, verginizi ödeyin. Vergi kutsaldır. Yani eski YouTuber'lardan zamanında YouTube'dan ah geliyor geliyor vergi ödesek de ödemesek kimse sormuyor etmiyor deyip de sonrasından böyle saçmalık mı olur, şu kadar kazandık bu kadar ceza çıktı diyenler vardı. Yanlış mıyım?
Doğru.
<laughs>
Doğru.
O yüzden verginizi ödeyin. Hiçbir şey yapmıyorsanız bakın şöyle bir akıl versek nasıl olur? Sıkıntı olmaz herhalde değil mi? Mesela ticari bir faaliyet yapmışsınız. Mesela araba aldın sattın. Ya da ev aldın sattın. Ya şimdi bir ev aldık sattık diye de şirket açmanın anlamı yok. Ya da bir yerden ucuz bir mal bulduk. Mal aldık, malı sattık, gelir elde ettik. Yani çok böyle ahım şahım bir gelir elde etmedik ama bir gelir elde ettik. Şunu yapabiliyorsunuz. Şöyle bir avantajınız da var. Vergi dairesine gidip ya kardeşim bak ben mal aldım, mal sattım, gelir elde ettim. Ben bu kadar para kazandım deyip kendiniz bunun vergisini ödeyebiliyorsunuz. Bunu yapan var mıdır bilmiyorum ama böyle bir seçenek var. Yani en azından böyle bir şey yaparak daha sonrasından doğacak büyük cezaların önüne geçebilirsiniz. Böyle de bir şey varmış. Bugün öğrendim bunu da.
Ben de şu an öğrendim.
<laughs> Yani çok
Ama biraz neyse.
ya biraz enayilik gibi geliyor değil mi? <laughs> Ama
Hayatta yapmam
Yaparsın anam, yaparsın yavrucuğum, yaparsın.
yapmam ya. Ben evi alacağım evi. Hani bir yerden ev alacağım. Sonra evi satacağım. Bana para yatacak.
evet.
Ben gideceğim onu selam ben şu kadar iki yüz bin lira hesabıma para girdi. Ben bunu yüzde sekizini vermek istiyorum. Veya yüzde on sekiz.
on sekiz.
Yani yüzde on sekiz. Ya vermem yani. Şirket değilim sonra. Hani tek seferlik büyük de olsa ben yapmam tek seferlik için ya.
Yaparsın anam, yaparsın yavrucuğum, yaparsın.
Ee,
Ya sonra şimdi bunu da eklemeyeceğiz ya. Ben ev almışım satmışım. Her şeyime de ne burnunu sokuyor abi. Ticaret yaptığında bak olabilir ama ya ben kendim çalışmış bir ev almışım bak. Çalışıp ev alacağım.
bak ev aldın başka. Ev aldığın eve zaten şey yapmıyorsun.
Aldım ondan sonra sattım o evi.
Yani şimdi bu bir, bir kere aldın sattığından bir şey olmaz. Ama örnek veriyorum ayda iki tane ev alıyorsun satıyorsun. Tamam, hani emlakçı değilsin ya da işte bizim bazı arkadaşlar var mesela, adam yani otur masanı, masada oturuyor, arabasını alıyor adamın. Ertesi gün gidiyor tak başkasına arabayı satıyor. Kendi üzerine almıyor bile. Git diyor şuna diyor arabayı devret diyor. Aradan iki bin lira üç bin lira komisyonunu götürüyor. E şimdi bir yapıyor, iki yapıyor, üç yapıyor, beş yapıyor. Vergi veriyor mu bu adam? Vermiyor. Ama bunu ticari faaliyet olarak yapıyor. Aynısını evde yapıyor, arsada yapıyor. Yani adam arsa alıyor, arsa satıyor. Gidiyor iki yüz bin liraya arsa alıyor, iki yüz otuz bin liraya satıyor. Bir sene içerisinde böyle on tane arsa alıp satıyor adam.
O, o, o olabilir, o olabilir.
Hepsinden yani yirmi bin lira otuz bin lira para şey yapsa iki yüz elli üç yüz bin lira para topluyor. E şimdi bu adam üç yüz bin lira gelir elde etmiş. Niye vergisini vermiyor? Sen üç yüz bin lira para kazandığın zaman vergi vermiyor musun? Ya da ben vermeyeyim diye, diyebiliyor musun?
üç beş bin lira kazandığında ciğerimizi çekecek gibi sarıyor.
Ha yani e şimdi ben veriyorum, o niye vermiyor yani? Vermesi lazım. Verin kardeşim ya.
Versinler, onlar versin zaten o şekilde olan, hani o şekildeyse versin.
Bizim laflarımız on, on, onlara zaten yani. Yoksa bir de yani vergi dairesi gibi biz niye içerik üretiyoruz ki?
Ayıp değil mi lan?
<laughs> Yani bir ha
Gerçekten de öyle yani. Sanki interaktif vergi dairesinin şey şubesiyiz biz. Bilgilendirme şubesiyiz.
yani vallahi arayacağım ben bunu, söyleyeceğim Ali Bey'e.